3. Lig 3. Grup ekibi 52 Orduspor yeni sezon hazırlıklarını sabah ve akşam olmak üzere günde 2 idman olarak sürdürüyor. Mor Beyazlılar'da oyunculardan Kadir Ari bu sezon direkt şampiyonluğu hedeflediklerini ifade etti.
Final değil de direkt şampiyon olmak istiyoruz. Yani çalışmalarımız bu yönde. Yani yeni gelen arkadaşlarımız var. Uyumumuz gayet iyi. Eski takım arkadaşlarımız da var gelen arkadaşların arasında. Bir yabancılık çekmiyoruz yani şu anda. Güzel bir aile ortamı var. En iyi şekilde çalışıp sezonu en iyi şekilde başlamak istiyoruz. İnşallah bu sene hedeflediğimiz şampiyonluğa ulaşacağız diye ümit ediyoruz. İnşallah tarih tekerrür eder onlar adına tekrardan. <laughs> Bizim için de iyi olacak yani şampiyon olmamız. Yani bu sene inşallah şampiyon olacağız. Yani başka düşüncemiz yok yani. 2 senedir final kaybediyoruz. Bu sene artık ne yapıp ne edip şampiyon olmamız lazım. Taraftarlarımız her zaman yanımızda olsun. Bize desteklerini eksik etmesinler. Geçen sene playoff'larda çok güzel atmosferler oldu. Taraftar desteğinizi arkamızda çok iyi hissettik. İnşallah bu sene de sezon başından başlayıp sezon sonuna kadar rahat bir şekilde kupayı almak istiyoruz.
3. Lig 4. Grup ekibi Orduspor 1967 yeni sezon hazırlıklarına ara vermeden devam ediyor. Mor Beyazlılar sabah ve akşam olmak üzere günde çift antrenman gerçekleştiriyor. Orduspor 1967'de teknik direktör Ramazan Çelik oyuncuların lige hazırlanması için sıkı bir idman yaptırıyor. Teknik direktör Çelik genç ve tecrübeli futbolcuların uyum sağlaması için farklı metotlar uyguluyor. Öte yandan Orduspor 1967 yönetimi transfer çalışmalarını da sürdürüyor. Mor Beyazlılar'da transfer komitesi takımı başarıya götürecek oyuncularla anlaşma zemini arıyor. Orduspor 1967'nin en az 2-3 futbolcu da transfer etmesi bekleniyor.
Yeni sezonda 3. Lig 2. grupta mücadele edecek Fatsa Belediyespor Teknik Direktör Bekir Ozan Has'la yeniden anlaştı. Geçen sezon son 8 maçında takımın başına geçen teknik direktör Has'ın takımı playoff'lara kalamadı. Mavi Siyah Sarılar'da kulüp başkanı Üzeyir Erdoğan, teknik direktör Bekir Ozan Has'la resmi sözleşme imzaladı. Has'ın Fatsa Belediyespor'u geçen sezon 3 mağlubiyet alırken 3 galibiyet 2 beraberlik elde etti. Ayrıca Mavi Siyah Sarılar'da sportif direktörlüğe Muzaffer Taşkın getirildi. Taşkın futbolculuk hayatında Orduspor'da forma giymişti. Taşkın 2023-2024 sezonunda Orduspor 1967'nin teknik direktörlüğüne getirilmiş, sezon başında karşılıklı anlaşarak yolları ayırmıştı.